K J. K J. altı ay sonra sonunda K J zamanı. Roblox Ninja. Selam kankalar, ben Gables.
Ben Ninja.
Bugün T S B'ye gelen en büyük güncellemelerden birini tanıtacağım ve bugün yanımda çoğu kişinin bileceği bir konuğum var. Eğer kanalını bilmiyorsanız başlık kısmına etiketleyeceğim kankalar, oradan bakabilirsiniz. Kendisi gerçekten çok iyi içerikler üretiyor. Kendisini bugün yanıma konuk olarak aldım. Hoş geldin.
Hoş bulduk Gables'cim, nasılsın? Hocam vallahi sen oyunu bana öğrettin. Ben birazcık kendimi geliştirdim. Seninle ilk video yaptığımız zaman da benim sıfır kilim vardı. Şu anda bayağı bir üzerine uğraştım, çabaladım. Şu anda doksan kilim var. <laughs> Böyle devam edersem birkaç seneye artık senin seviyene gelebilirim herhalde. <laughs> Bakalım bu videoda neler olacak, çok heyecanlıyım, çok merak ediyorum. İzleyiciler de eminim çok heyecanlıdır yani altı aydır K J'yi bekliyor herkes.
Yine de seninle tekrardan görüşmek benim için çok büyük bir zevk. Çünkü seni ilk başta ezdiğimde çok mutluydum. Şimdi bir daha ezdiğimde daha mutlu olacağım. Arkadaşlar şaka bir yana gerçekten daha öncesinde bir videomuz var ama kendi kanalımda yükleyecekti. altı ay oldu hala yüklemedi. <laughs>
Dedim ki K J geldiğinde yükleyeceğim dedim. altı aydır K J gelmiyor, ne yapayım hocam?
Evet. Ama yakında yükleyecek, merak etmeyin. Değil mi?
Yani sanırım.
O zaman kesinlikle yükleyeceksin. Kankalar size şöyle karakterleri tanıtalım. Gelen karakterimiz zaten biliyorsunuz K J. Aynı zamanda teknoloji ustası diye geçiyor. Ve gelen Forzen diye bir karakter var. Forzen Saul diye bir karakter var kankalar. O karakter de şu oluyor. Şu gördüğünüz buza dokunduğunuz zaman inanılmaz bir şey oluyor.
Allah'ım bana bir şeyler oluyor.
Sensei.
Gables, uzun zaman oldu. Beni hatırladın mı?
Bu kadar uzun zamandır görüşürüz. Lütfen bana zarar verme. Sana meydan okumuş olabilirim zamanında ama pişmanlık diyorum.
Benimle kaykay yaptığını günü hatırlıyor musun he?
Hayır. Hayır.
İşte intikam budur.
<laughs> Hayır. Özür dilerim. Sensei anlaşabiliriz.
Kaçma, kaçma, gel buraya gel. Ne oluyor lan? Bir saniye. Gerçek forum. Gables, gerçek forumu mu açıyorsun? Tamam, sıkıntı yok. Pes etmek yok. Gel bakalım o halde Gables.
Bana zarar verebileceğini mi sanıyorsun?
Ne oluyor? Bir sa- Bu da ne?
Gerçek yüzümü ortaya koyma vakti geldi.
A few moments later.
Aga sana kötü bir haber vereyim mi? Ben ultinin dışına çıktım yanlışlıkla.
Ha işte zamanı geri sarma gücümü kullandım. Şimdi göreceksin gününü. Evrensel yumruk gücü. Ah!
Çok mu gaza geldim ben?
Kankalar bu arada ciddi diyorum. Bir keresinde oynadığım Heroes Battlegrounds diye bir Battleground oyunu vardı kankalar. Aynı ondaki animasyonlar gibi mükemmel bir animasyon yapmışlar. Neredeyse ne zamandır böyle bir animasyon yapmasını bekliyordum T S B'nin. Gerçekten yaptı yani, helal olsun.
Hocam bu arada ben şu ultiyi ne zaman yesem böyle bilinçaltı mesajı yiyormuş gibi oluyorum. Ben birkaç gündür rüyamda K J ultisi görüyorum. Bu normal mi acaba ya?
Ben de her yediğimde böyle bir lavaboya falan gidesim geliyor. Hani <laughs> beş saat sürüyor yani.
<laughs> Kesinlikle katılıyorum bu arada.
Elimi yüzümü yıkayıp geliyorum yani. <laughs> Karakterin diğer her şeyini göstereyim. İlk olarak birinci skill'i Vahşi'de geçiyor. Bu şekilde. Hocam önüme geçtin, çok sağ ol. Sayende uğraşmama gerek kalmadı. Böyle futbol topuna vurur gibi vuruyor arkadaşlar. Birazcık ileri uçuyor. Bir on on beş blok kadar uçuyor. İkinci skill'ine geldiğiniz zaman kankalar, iki bastığınız zaman eğer ayaktaysa rakibiniz tutamayacağınız kadar mesafeye gidiyor. Ama eğer rakibinizi yere düşürüp sonrasında iki basarsanız ve Q atarsanız o zaman rakibinize yetişebiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. iki basıyorsunuz, biraz geç atıyorsunuz. Böyle tutabiliyorsunuz kankalar. Aynı şekilde üç skill'inde kankalar böyle kırmızı red vuruyor kankalar. İsterseniz bunu şöyle yapabilirsiniz. Yere düşürürsünüz rakibinizi, sonrasında üç basıp sol tıka basılı tutarken rakibin yanına gelip böyle yere vurup sonra diğer hamlenizi yapabilirsiniz. İster böyle. Yani tekrardan tutabilirsiniz kankalar. Ve son olarak biliyorsunuz yani artık Hero Hunter'da da var bu. Saitama'nın ultisinde de var. Her karakterden neredeyse var. Counter basıyorsunuz klasik. Senin ultini tahmin edemeyeceğim mi sandın he? Sence counter basmış olabilir misin? Hocam bu hiç adil değil. Counter'da şu kankalar. Şöyle basayım.
<laughs>
Kankalar counter bastığınız zaman şöyle oluyor. Böyle tutuyor, döndürüyor, sonrasında fırlatıyor. Hani burada ne yaparsınız diye sorarsanız bence şöyle bir şey olabilir. Hani geri dash atıp en azından üç basarsınız veya fırlattınız mesela. Hemen buradan geri dash atar, oraya kadar gidemiyor. O kadar uzağa fırlatıyor ki. En azından şöyle olabilir kanka. Mesela iki vs bir yiyorsunuz ya. Rakipte dash'i yok. Birini tutarsanız counter'la işte uzağa atıp o sırada diğeriyle fightlarsınız, daha iyi olur. Diğeriyle fightladığınız için yani en azından avantajlı çıkarsınız. Bütün skill'lerini gösterdiğime göre artık ultisini gösterme vakti geldi.
Hadi yakala da göreyim hadi. Hadi yakala da göreyim hadi. Nasıl atacaksın ultiden bana?
Kankalar sırada hepimizin görüp ve istediği tek ulti olan yirmi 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 drop kick. Hazır mısınız? üç, iki, bir. Merhaba hocam, biraz hızlı geldim sanki.
Biraz hızlı değil, uçarak geldi.
Kankalar üçüncü skill'de manyak güzel bir grafiğe sahip. Şöyle zıplıyor.
ケージェーのにじゅうの型。
Evet, burada K J hakkında bir şeyler söylüyor. Rakibimize gelip üç bastığınız zaman yukarıdan böyle bir yumruk darbesi indiriyor. Abi mükemmel ya. Yalnız sen tek yedin galiba. Kankalar bire bastığınızda şöyle yukarıdan geliyor ve böyle aynı gökten inen atom bombası gibi etraf patlatıyor böyle.
平然爆弾。
Güzel bir şey aslında, bayağı kullanışlı. Özellikle team kombolar için. Kankalar eğer wall kombosuna bakacak olursanız da şöyle çok güzel bir animasyonu var.
Aynı anime şeyleri gibi, anime animasyonları gibi. Kankalar K J bu kadardı. Gerçekten inanılmaz güzel grafikleri olduğunu düşünüyorum. Yeni karaktere geçecek olursak da teknoloji ustası. Kanka yeniden doğum animasyonu şöyle, şu şekilde. Yukarıdan böyle gökten iniyor. Gökten bu şekilde iniyor. Çok güzel olduğunu düşünüyorum ben. Ultisi daha gelmedi. Bunun sebebi de karakterin daha yeni yapım aşamasında olması. Genelde çoğu karakterlerde skill'ler dört tane olarak gelmiyor. Bunda dört tane olarak geldi. Bu yüzden çok iyi. Birinci skill'ine bakacak olursak bomba atıyor. Aslında bomba atmıyor. Yürüyen bomba atıyor resmen. Böyle bir örümcek benzeri bir şey atıyor bakacaksın. İkinci direkt silah kankalar. Böyle cyberpunk tarzı bir silahla ateş ediyor. Rakibinizi böyle atıyor. Bunu böyle kullanabilirsiniz kankalar. Rakibinize mesela böyle ateş edersiniz. Uçtuğu yere dash atarsınız. Tabii bazen tutabiliyorsunuz. Her zaman olmuyor. Üçe geldiğiniz zaman da böyle örümcek bacaklarıyla çıkıyor. Spider-Man'de böyle bir düşman vardı, hatırlıyorum.
Doktor Ahtapot.
Evet kankalar. Doktor Ahtapot gibi Spider-Man'deki onun gibi bir şey çıkartıyor kankalar. Örümcek bacakları böyle zıplayıp vuruyor. Blokla dodge'lanabiliyor. Blok at istersen göstereyim. Yani vuramıyorsunuz hiçbir şekilde bloğa. Ve atladığı zaman sersemlemeye giriyor. Mesela ben aşağı düştükten sonra rakip takım gelip bana dash atıp tutabilir. Ben hiçbir şekilde kaçamam. Şöyle göstereyim, blok at, sonra direkt dash at düşünce. İstediğim şekilde kaçamayacağım senden. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde kurtulamıyorsunuz kankalar. O yüzden bu üçü atacaksanız kesinlikle şöyle atmanız gerekiyor. Ben yine dayak yiyorum kankalar senseyden. Aa, nasıl vuramadım? <laughs> Böyle üç kere vurup ondan sonra atmanız gerekiyor kankalar. Ve dördü gelecek olursanız kesinlikle gayet iyi olduğunu düşünüyorum. Böyle bir sarılma yalanı söylüyor kankalar. Sarıldıktan sonra böyle atıyor. Sonra üçle tutup böyle zıplatabiliyorsunuz. Kesinlikle en iyi kombolardan biri. Artık sonra bir basıp işte tutabilirsiniz. Size kalmış bir şey. Komboları bu şekilde. Gayet iyi olduğunu düşünüyorum. Ve ultisi olmadığı için gösteremeyeceğim. Ağaç kombosu da şu şekilde kankalar. Böyle örümcek bacaklarını binlerce kere sokup kocaman bir yumruk atıyor. Ama çok fazla damage vurmuyor yani. Diğer karakterlerle neredeyse aynı. Karakter bu şekildeydi kankalar. Şimdi gelen diğer karakteri göstereceğim. The Frozen Soul diye geçiyor kankalar. Direkt öyle göstereceğim zaten size. Karakteri sadece yukarıdan event olarak geldi sanırım, tam olarak bilmiyorum. Yani event değil aslında. Hani yengeç vardı ya kankalar. Aynı onun gibi sonrasında edinebiliyorsunuz. Böyle karakterlerden seçemiyorsunuz kankalar. Ayrı olarak geldi. Ben direkt şuradan meteor olarak çağırayım onu. Geleceği zaman şöyle bir ses geliyor. Ve nereden düşüyor göremiyorum şu anda. Heh, gördünüz mü kankalar?
Önümüze düşüyor, önümüze.
Evet. Buradan geliyor. Sen de böyle çöp kutusu falan tutuyorsun da. Ah. Hocam çöp kutusunu kime atacaksın sen? Hadi gel bakayım. Gel hadi.
Hayır, benim almam lazım.
Hadi hadi.
Hayır, <laughs> hayır.
Hadi. Artık benim.
Hocam silah var, bir saniye hocam, haksızlık, silah var.
Yapacak bir şey yok. Aldığınız zaman böyle etrafında dönmeye başlıyor.
Oha, do-
Sonra böyle küçük bir kar tanesine dönüşüyor. Sonra bu kar tanesini ne diyeceksiniz? Bu kar tanesi sizi öyle bir güçlendiriyor ki aynı karlar ülkesindeki Elsa gibi oluyorsun. <laughs>
Basmadım basmadım, sıkıntı yok, devam et.
Ha, iyi güzel. Kullandığını şu anda. Yemezler.
Yok, kullanmadım.
Harbiden kullanmamış. Bence kullansa yine gelmezdi biliyor musun? E sen basmayacağım mı?
Basmayacağım vallahi, niye bozayım seni?
E niye ulti açtın o zaman?
Canım da olsun diye.
İyi şöyle yapalım o zaman.
Hocam nereye attınız ultiyi sorabilir miyim? Kankalar bunun skill'leri o kadar O P ki ve zaten canı da iki kat. Yani normal bir insana göre iki kat fazladan canı var. Ya o kadar güçlü ki akıl almaz. Bak şimdi. Öncelikle birinci skill'i havaya atıyor. İkinci skill'e böyle mızrak atıyor. Ve üçüncü de yakın teması geçtiği zaman rakip böyle kaykay yapıyor. Çok eğlenceli. Sonrasında pat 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 pat. Sonrasında dördüncüye gelirsek o en iyisi. Zincir vuruşu kardeşim. Ve şimdi skill'leri tanıtacak olursak, bu arada ben bunun wall kombosuna bak. Gerçi bunun wall kombosu yok çünkü bu karakteri aldığınız zaman hangi karakterseniz o oluyor. Sadece skill'leri değişiyor. O zaman kankalar size önce kombosunu sonra skill'lerin dodge'lanıp dodge'lanamadığını göstereceğim. Şöyle göstereceğim o zaman.
Vallahi şöyle söyleyeyim. E, bir ön bilgi olarak bir şey söyleyebilir miyim hocam? Ben bu Forzen'la kapıştığımda adamın s- on canı vardı. Yani sadece şöyle gelip yumruk atsam adam ölecekti. Böyle runlayıp uzaktan uzaktan o kadar çok skill spamlıyor ki yani yanına yaklaşmanız mümkün değil kesinlikle. Yani spam olarak oynayanlar varsa tam spamcı bir karakter. Ben çok sinir oldum, çok cringe oldum. Yani on canlı adamı bile öldüremedim yani. Bayağı O P skill'leri var. Çok da fazla hasar veriyor. Yani public server'da bayağı sıkıntı çıkartacağını düşünüyorum ben. Sıkıntı çıkartıyordur birçok kişiye.
Bir şey değil mi kankalar? O kadar doğru söyledi ki ben bu karaktere o kadar zorlanıyordum ki yaklaşmasına. Çünkü hep şunu yapıyor. Ben yanına gidiyorum, bir basıyor gelemiyorum. Yanına gidiyorum, mızrak atıyor gelemiyorum. Ondan sonra gidiyor işte bununla kaçıyor falan böyle. Böyle kaçıyor ya da üstüme geliyor falan. Hatta şöyle dondurabiliyorsunuz kankalar. Geldiği zaman donuyor kankalar, her türlü yavaşlıyor yani. O dezavantaj oluyor. O yüzden her türlü bu karakter inanılmaz O P yani. Bence kaldırılsın. Ya da ne bileyim nerf falan gelebilir yani, ciddi diyorum. Nerf gelsin.
Forzen'lar kapatılsın hocam.
Acaba Force'una kapatılsın. Sonra gelecek ol.
Mesela sana vurmayı deneyeyim, beni dodge'la mesela. Bana skill kullan, sana vurmayı deneyeyim.
Gel. Gel yaklaşmayı dene bana. Bir de dayanıklılığına bakın kankalar. O kadar combo yapıyor, ölmüyorum. Bak canıma bakın. Hala gitmedi. Normalde bunu biri yese ya ölmüştü ya da yarım çeyrek canı kalmıştı. Benim yarım canım var neredeyse.
Bir de mübarek bir tane mızrak atıyor. T haritanın öteki tarafına uçuyorsun yani gittiğin yolda.
Harbiden öyle yani, baksana. Ben bir de istediğim gibi yönlendirebiliyorum. Baksana nereye uçtu.
Ben o kadar ter akıttım lan yanına gelmek için. Ayıptır kardeşim.
Vallahi öyle.
Sen bana gel bakayım bir de. Bak direkt yani hani yaklaşmak istersen de yaklaşabiliyorsun. Kaçmak istersen de kaç.
Tamam şöyle gösterelim kankalar. Önce kombosunu sonra skill'lerini nasıl dodge'lanabildiğini falan göstereceğim. Havaya atıp direkt üç basıyorsunuz kankalar. Sonra yerde böyle sürttükten sonra bu vurma esnasında sol tıka basılı tutup D'ye basıyorsunuz ya. Gelip böyle yere düşürüyorsunuz. Sonra bir, iki, sonrasında dört. Gördüğünüz gibi canı bu kadar. Çoğunlukla ölüyor kankalar. Ben biraz yavaş vurdum. Normalde ölüyor kankalar. Hatta zaten dash'ini kullanmasını beklediğinizi düşün. Yani şu. Önce dash'ini kullandırıp sonra bu komboyu yaptığınızı farz edin. Direkt öldü kankalar. Hiçbir şansı yok. Kombosu bu şekilde. Hani skill'leri nasıl dodge'lanabiliyor onu gösterecek olursam kankalar şu şekilde.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Yaşlı dediği gibi kanka.
Gördüğünüz gibi kankalar. Bu şekilde yakalayabiliyorsunuz. Mesela rakip takımda eğer Forzen varsa ve size dört bastıysa bir daha bas. Kaçmaya çalış be. Kaçabilir mi?
Yok, kaçamıyorsun aynen.
Yok. Hiçbir şekilde.
Ayağa kalkana kadar kaçamıyor.
Aynen öyle. Bu şekilde kaçamıyorsunuz. üç bas şimdi de. Böyle oldu kankalar. Bu şimdi önce geliyordur. Hemen yakalayabiliyorsunuz şu şekilde. Yani örnek veriyorum.
Tekrar yap.
Eğer üç skill'i sadece dibinizdeyse sizi tutuyor. Eğer dibinizde değilse tutamıyor. Gördüğünüz gibi. Sadece dondurabilir. Başka türlü olamaz. İkinci skill'lerine gelirsek onları dodge'lamanın bir yolu yok. <laughs> Hayır.
Kaç bakayım hocam.
Onun dodge'lama tek yolu şans eseri böyle dash'le falan engellemek, o kadar. Başka hiçbir yolu yok. Bu kadardı kankalar. Şimdi size gelen en iyi güncellemeleri göstereceğiz. Ha bu arada ultisini göstermeyi unuttuk. Şöyle ultiyi gösterelim kankalar. Bana bir ulti çak bakayım. Forze'un ultisi de bu şekilde. Öncelikle aa, slow motion bir şekilde mızrak sallıyor. Ya bu ne diye sorarsanız mesela kankalar, fazla olursa olsun, ister server'ın tamamı olsun, bu açıkken kimse bir şey yapamıyor ve herkese yardırıp geçiyorsunuz, yani hiçbir şey yapamıyorlar. O yüzden gayet O P olduğunu düşünüyorum. Herkese böyle vursan yarım canı kalıyor. O yüzden kesinlikle O P. Yeni karakterlerin mükemmel şeylerini gösterme zamanı geldi. Gel bakayım. Neredesin? Kankalar eğer Saitama ultisini de uppercut atarsanız, yani bu bir... O ne lan? Sinek? İstemem.
Hocam bir alerjim var.
<clears throat> Kanka yüzünde sinek var.
Öldür şunu.
Bir dakika öldürüyorum.
Vur vur.
Kanka iyi misin?
İyiyim kanka, sinek öldü mü?
Öldü galiba, sen de öldün galiba. Şş kardeş bak hele. O çöpü yerine at bakayım.
Hangi çöpü?
İşte bu çöpü. Kanka bir şey oldu. Ah, kanka iyi misin?
Çok yaşa kardeşim.
Eyvallah kanka sen de. Kanka ciddi durum var ya, o kadar güzel şeyler eklenmiş ki yani. T S B'de hiçbir zaman bu kadar eğlenmemiştim ya. Kankalar hazır mısınız? Ah, hadi bakalım. Hı?
Gables Hava Yolları'na hepiniz hoş geldiniz.
İnanılmaz güzel finisher'lar geldi. Aynı zamanda başka ne gelmişti? Yeni ultiler geldi. Bunu size söylememiştim sanırım. Normalde yoktu bunlar. Verdi. Hocam yedim galiba, sıkıntı yok.
Isırdın hocam bir.
Bir ısırık aldım orada da öldün galiba. Bir bastığınız zaman yerden kocaman bir şey indiriyor. Sonra böyle bir, bir zıplıyor böyle. Ejder'in kafasından bir kere atlıyor. Taramalı yumrukları indiriyor. Sonra... Hop! Evet şöyle feci bir yumruk atıyor sonunda. Bu mükemmel. Bu zaten geleceği belliydi biliyor musunuz? Çünkü bir yerde görmüştüm bunu. Eğer dördüne gelirsek dört gerçekten gelmiş geçmiş en iyisi olabilir. Böyle bir kalbiniz atıyor, neden bilmiyorum. Alevli atmaya başlıyor. Sonra hop! Ejder tekmesi.
Lan yok oldu.
Merhaba, ben Ninja'nın ruhuyum. Onun artık bedeni yok. Ben senin vicdanınım. Ve onu öldürdüğün için, ona ejder tekmesi attığın için. Sana şimdi combo yapacağım kardeşim.
<laughs> Hayır lan, nasıl ruhtan dayak yiyebiliyorum?
O öyle
Böyle bir şey olamaz. Kendi evrenine git.
<laughs> kendi evin.
Ruhlar alemindeki adam gelip beni dövüyor. Eğer bir adamı öldürürseniz, aynı Tatsumaki'de bir adam öldürdüğünüzde kalkan geliyorsa bunda da böyle bir şey var. Böyle ısırıyor, fırlatıyor bir yere doğru.
Öldüm direkt.
O bitiriciden dolayı. Hero Hunter'ın ultisinin sesi değişti. Artık böyle değişik bir sesi var bunun. Geldiğiniz zaman eğer yakından dört basarsanız böyle alıyor, böyle yere yapıştırıyor. Ben anlamıyorum böyle. Sonra kankalar rakibi atlıyor. Hop, şöyle göstereyim. Rakibin yanına gidip dört basıyorsunuz. Sonrasında yere böyle atıyor kankalar. Hemen sıradakini atlıyor. Sonra onu tutuyorsunuz. Tekrar atıyor. Tekrar zıplıyorsunuz. Sonra tekrar atıyor. Sonra tekrar zıplayıp Ninja'yı tutuyorsunuz. Sonra tekrar atlıyorsunuz. Sonra tekrar. Kankalar sonsuza kadar gidiyor. Buradaki tek detay aynı rakibi iki kere atlayamamanız. Ama onun dışında hepsini atlayabiliyorsunuz yani. Bence çok iyi olmuş yani. O P de değil aslında, gayet iyi. Aynı zamanda Ninja şöyle bir şey geldi. Eğer ikili adam öldürürseniz şöyle gerçekten çok havalı bir bitiriş yapıyor. Bunun bitirişi de şöyle kankalar. İkili eğer üstüne atlarsanız böyle pop hop, böyle mükemmel bir bitiriş.
Elon Musk finisher.
Kankalar Tatsumaki'de şöyle. Eğer iki basıp rakip tam öldüğü anda havada tekrar bir basarsanız böyle tutuyor ve havaya çıkıyor böyle. Havadan bir yumruk atıyor.
Bence bayağı güzel şeyler eklenmiş. Hani böyle kombolara ekstra bir, ya oyuna ekstra bir eğlence katıyor bu. Adamı öldürmüşsün ama fantezi olsun diye çekip bir daha vuruyorsun yani.
Kesinlikle öyle.
Neden olmasın ki, değil mi?
Aynen öyle. <laughs> Bunun neden geldiğini söyleyeyim. En azından boş kalmasın diye bir şey eklemişler. Çünkü mesela birini öldürdüğünde böyle hiçbir şey olmadığında aksiyon vermiyor ama rakibini daha çok yere indirirsen böyle daha için şey oluyor, anladın mı böyle?
Aga,
Mesela sen buna zevk alıyor musun daha fazla tekme atmaktan?
bence süper aga. Böyle bütün, özellikle sinir olduğun bir düşmansa böyle bütün kinini, nefretini kusuyorsun ona karşı.
Aynen öyle. <laughs> Evet, böyle bir üç değil de böyle on tekme daha atsa ya hoşuna daha çok gidecek yani. Evet kankalar, bir videonun daha sonuna burada geliyoruz ve gerçekten inanılmaz güzel bir güncelleme geldiğini düşünüyorum. Sıradaki video inanılmaz mükemmel olacak ve çok hızlı bir şekilde bekleyin. Spoilerını versem mi? Başı S ile başlıyor.
Hadi.
Ama mükemmel bir video. O zaman takipte kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Gitmeden önce ne söylemek istiyorsun?
Buradan tüm takipçilerine selam yolluyorum. Kendilerine çok çok dikkat etsinler ve bir sonraki Gables videosunda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Ben kalamadım. Siz kalmaya çalışın yani.